Ah benim kuzum. Ah benim kuzum. Gel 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 gel. Kuzum.
Alo.
Alo, Neriman abla.
Söyle Derya.
Ya ben Yiğitler'deyim de şimdi. Yiğitlere gelmen lazım. Yiğit, Emir'le Sibel'in arasında bir şey olduğunu öğrenmiş. Daha doğrusu Kübra yumurtlamış. Yiğit de Sibel'i terk etmiş. Çok kötü durumda. Lütfen gelir misin? Lütfen kızına sahip çık ya.
Tamam. Ee, tamam he- hemen geliyorum Derya, tamam.
Bu aile babandan bile senden gördüğü kadar kötülük görmedi Kübra. İnan bana.
Defol git evimden.
Evinden.
Evimden.
Evinden öyle mi? Evinden öyle mi? Evinden öyle mi? Güle güle kullan evini. Pislik! Hani ne oluyor ya? Hani neresindesin bu fotoğrafın? Neresindesin bu fotoğrafın? Hayatımı çaldın, eline ne geçti be, ailem mi oldu? Biz Yiğit'le ayrı olsak da sevgiliyiz, anladın mı? Sizin bir değil beş çocuğunuz olsa da yabancısınız. Neden biliyor musun? Çünkü o beni seviyor. Adamın evinden çıkmamak için kardeşiyle evlendi sen de. Ah!
Benim Yiğit'le ortak noktam ne biliyor musun? Birlikte yaptığımız çocuk. Senin ortak noktan ne? Kardeşi. Senin bu hikayeden çıkışın yok Sibel. Bunu kabullen artık sen.
Senden tiksiniyorum, anladın mı? Tiksiniyorum senden. Senden tiksiniyorum. Benim hayatımı çaldın, benim aşkımı çaldın. Senden nefret ediyorum ben Kübra. Nefret ediyorum senden.
Kızım ne oluyor? Ne bu halin ha?
Kızını al bu evden git. Neriman Hanım. Artık hayatımdan da evimden de çıkın.
Bana bak Kübra. Dua çocukluk arkadaşımsın. Yoksa senin gibi işten pazarlıklı birinin ağzını çoktan yırtardım.
Ne yapsaydım Derya? Ha? Yiğit'le Sibel'e mutluluklar mı dileseydim? Ne yapsaydım?
Zeliha'nın ilaçları nerede ya? Al şunu Kübra.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Lütfen alır mısın? Yeter ya. Ben de çok yoruldum. Lütfen içer misin şunu? Bir kere de laf dinleyin ya. Biraz uyuyacaksın, kendine geleceksin. Bak Elif de uyuyor. Kübra hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.